Rusya'nın Ukrayna'yı işgali birinci yılına yaklaşırken Almanya ve A B D'nin Kiev yönetimine tank sevkiyatı uzmanları endişelendiriyor. Mart ayında ulaşması beklenen silah yardımına Rusya'nın tepkisi sert oldu. Kremlin yönetimi başta Almanya ve Polonya olmak üzere tank gönderen ülkelerin savaşın tarafı sayılacağını açıkladı. Şu an Kiev'de bulunan gazeteci yazar Deniz Berktay'a soracağız. Savaş Baltık ülkelerine sıçrar mı? Bir üçüncü Dünya Savaşı çıkma riski var mı? Evet Deniz, dünyayı çok daha zor günler mi bekliyor? Ukrayna'daki son durum nedir?
Şöyle söyleyelim, bir zaten dolaylı yoldan bir Üçüncü Dünya Savaşı'na benzer bir şey zaten epey bir zamandır devam ediyor.
Evet.
Yani Amerika ile Rusya doğrudan doğruya birbirlerine ateş etmiyorlar belki, fakat Ukrayna üzerinden Amerika ile Rusya'nın çatışması devam ediyor. Ben zaten yani savaşın başından beridir ufak bir iki istisnai dönem dışında hep Kiev'deydim biliyorsun. Savaşta şu anda Ukrayna ordusu biraz zor durumda. Çünkü biliyorsun Ukrayna geçen yılın Ağustos ayı sonlarında bir karşı taarruza başlamıştı. Rusların işgal ettiği bölgeleri geri almak üzere ve Eylül ayında Harkov ilinin Rus işgalindeki kısımlarını geri almıştı böyle bir ani yıldırım savaşıyla. Sonra on bir Kasım'da da Herson il merkezi yine Ukrayna'nın Ukrayna tarafından geri alınmıştı. Fakat şu anda bu Ukrayna karşı taarruz süreci durdu. Ve öbür taraftan da şeye baktığım zaman Rusların ise tekrar aşama aşama ilerlemeye başladıklarını görüyoruz. Donbas'ta ilerliyorlar. Zaporojye ilinde böyle kısmi bir ilerleyiş içindeler. Ukrayna'da diyor ki bizim karşı taarruzumuzu devam ettirebilmemiz için e, Batı'dan tank yardımına ihtiyacımız var diyorlardı ve üç yüz tanktan bahsediyordu Ukrayna askeri yetkilileri. Şimdi e, Leopard tankları da tam Rus tanklarına karşı geliştirilmiş olan bir e, tank, Almanların Leopard tankı. E, o nedenle bu tabii çok büyük tartışmalara neden olmuştu. E, fakat e, sonunda şey oldu, Alman hükümeti epey bir e, yalpaladıktan sonra buna onay verdi. E, fakat e, biraz önce senin de bahsettiğin üzere şimdi onay çıkması ayrı bir konu, bu tankların Ukrayna'ya gelmesi ayrı bir konu. Yetkililer, yani Alman yetkililer de bunu söylüyorlardı. Bunların Ukrayna'ya gelmesi üç ayı bulur diyorlardı. E, yani e, e, hatta yani biraz daha da sonrasını bulabilir.
Mart ayını bulacak diyorlar. Hı hı.
E, e tabii o zamana kadar savaşta epey önemli değişimler olabilir. Rusya tabii buna imkan vermeden önceden e, yani ön taarruzlarda bulunmaya çalışacak. E, diğer taraftan savaş bir genel e, şeye dönüşebilir mi? Yani Polonya e, ve Baltık ülkelerinin olduğu bir e, savaşa dönüşebilir mi dersek bu tabii Rusya'nın istemeyeceği bir durum.
Yani zaten Rusya'nın bu arada geçen yıl yirmi dört Şubat'ta Ukrayna'ya böyle ani bir taarruz yapmasının nedeni de Ukrayna henüz NATO'ya girmeden biz bu işi halledelim diye düşündüler. Çünkü batılı yetkililer, özellikle Amerikalı yetkililer sürekli Ukrayna'nın NATO'ya girme ihtimalinden bahsediyordu. Putin de şunu söylüyordu. Tamam diyorlardı, yani Ukrayna'nın bugün yarın NATO'ya girmeyeceği söyleniyor. E, fakat ya e, mesela beş yıl sonra girerse ne olacak? O zaman Ukrayna NATO'dan alacağı destekle Rusya'ya taarruza geçebilir. O zaman bu savaş Rusya-NATO savaşına dönüşebilir diyordu. Rusya'nın sonuçta gücü bütün NATO'ya yetmez. Rus, Ruslar bunu kendileri de biliyor. Dolayısıyla öyle bir ihtimalin olmaması için ellerinden geleni yapmaya çalışacaklar. Fakat şunu söyleyelim, bahsedilen bir ihtimal şuydu. Polonya'nın veya Polonya üzerinden Belarus'a yönelik bir çatışmanın olması. Yani Belarus'la Polonya arasında bir çatışmanın olması, bunun daha sonra daha genel bir çatışmaya dönüşme riski.
Yayılması.
Bu aslında var. Yani hiç belki hani istenmeyen bir durum olabilir. Fakat olaylar bu yöne doğru gidebilir. Belarus'un kendisi de eğer savaşa katılırsa buna Batı'dan bir şekilde müdahale olabilir. Doğrudan doğruya silahlı müdahale değil, fakat daha başka bir şey. Mesela Belarus muhalif lider Svetlana Tihanovskaya son zamanlarda sürekli böyle tekrar batılı ülkelerde gündeme getirilmeye başlandı.
Anladım.
Öyle bir şey olabilir. Rusya da Belarus üzerinde kontrolü kaybetmek istemez. Oradan yani Rusya ile Polonya bir şekilde çatışma haline gelebilir. Şu an için bu ihtimal uzak olsa da bu ihtimal sıfırdır diyemeyiz.
Evet, Deniz Berktay'a Ukrayna'dan bildirdiği için çok teşekkür ediyoruz.